Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda abim var.
Ee, merhaba arkadaşlar. Bugün bir Brawl Stars videosu çekeceğiz. Ee, ve YouTube'a yeni başladık daha. Bu ilk videomuz olacak.
Evet, ilk videomuz.
Ve izleyenlere daha şimdiden teşekkür ederiz. Video inşallah çıkar. Başlatalım.
İlk maçımızı bir winle bitirelim.
Aynen, sen on üç bin kupaydın değil mi sen?
Evet, ben üç, ben on üç, benim abim de daha yeni başladı. dört bin.
beş yüz kupalardayım falan ya.
Ha, bu arada yeni başlamasına göre iyi.
Gel gel gel. Aynen ya, Max'i falan da çıkardım. G- Gil var.
Gale falan, Tara. Yani bana Tara zaten on binde kupa falan çıktı on binde.
Aynen. Allıyım. Aa, beş takım kalmış la. Zaten kaç takım var ki?
beş.
He, ben tekli oynuyoruz. Oğlum elenmiyor takımlar ya. Az gel, az pusalım herhalde. Ben sesini kısayım az herhalde.
Evet, kız kız çok ses geliyor. Sesimizi duymuyor sonra.
Aa bak bak bak. Le, bak geçen de bu takım vardı herhalde la, aynı.
<laughs> Ama adamlar farklı. Şunu almamız lazım net.
Aynen aynen, yok ben sadece karakter farkı diyorum.
Tamam.
Onu çalaydım ne tatlı olurdu la. Alt, altta şey var. Büyücü mü o, ne o? Üfürük.
Sen de
<laughs> Üfürükçü.
<laughs> yani sen sendeki karakterin kostümlüsü o. Tüccar gel.
Allah Allah.
Ha. Aa, yanlışlıkla aldım.
Ben ona, aa dokuz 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 pegili var.
Abi öleceğim.
dokuz, kaç kaç kaç.
Tamam, alırız ki. Alırız ki.
Kaç kaç kaç, bırak onu bırak. La zorlama, işte de takım geliyor işte, zorlama. Gel benimle gel.
Nereye kaçacağız?
Benle oyna, benle oyna.
Okey. Bu arada bu bize koşacak ha.
Sıkıştıracaklar bizi bak. Gel gel biz sıkıştıralım o zaman onlar onlar bizi sıkıştırana kadar.
Abi var ya, Dynamike darlıyor.
Dalla dalla dalla.
Dy Aa! Ne ara hesaplaşma? Ben öldüm ya.
Oğlum al alamayacağız alamayacağız da. Robot onlara git işte abi. Ha, helalsin lan sen. Robotları sevdiğimi daha önce size söylemiş miydim? <laughs> Adamlar robotu yedi ki abi.
Ama bazenlerde hiç.
Ben ne anladım bu oyundan. Varil gibi gidiyor ya. Arda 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 onu. Hadi lan hadi lan. Oğlum vur bir tane bak. Lan sık sık.
Öldürür ki bana, o tek atar. Oyunu bilenler bilir bu oyunu.
Oğlum oyunu bilmeyen zaten senin kanalındaki bu videoyu niye izlesin? <laughs>
Tek at. Ama sen doğdun. Oğlum ne oluyor? Cringe.
Balık balık şansı.
Tek at. <laughs>
Adamlar oynamış. Tamam bu
Güzeldi. Şimdi savaş topunda.
adamların ama bak pegisi fazlaydı ama bak ben ben şu an hala kolsuzum.
Aynen, P G'si çok fazlaydı ya.
Oynayamıyorum ya. Par telefonda bir ısındı. Bu oyu ben alabilir miyim bu el? Sen de Max'i al.
Hadi al. Max'imi alayım.
Max'te sana güveniyorum.
Güven.
Bu oyu çok sevdim ben ya. Güzel bir karakter.
Abi sabah da video atabiliriz bu video beş like gelirse.
Aynen.
Bu daha ilk videomuz.
Savaş topu mu açtın?
Hı. Dedim ya.
Aa ben duymamıştım ya. Keşke şey açaydım. Ben şu an kolsuzum, anladın mı ondan?
Hı.
Isındı telefon.
Deseydin değiştirirdim de. Topu ileri atsam var ya kar ya.
At ileri at da sık, onlara sık. Adamlarda iki yakın var, bir uzak var. Penny, Penny, Penny yakın uzaktan alıyor.
Ay.
Gol mü attık ne? <laughs>
<laughs> Gol mü attık ne? Çok kolaydı. Şimdi hız basacağım, uçacağız.
Ben
Hazır mıyız? Uç. Arkadaşlar efsane oynamadım mı? Uçtum. O Frank beni de donduramadı. Güzel oynadık ya şimdiden ya.
ee, bir tane de şey açalım mı? Aynı tekrar hesaplaşma girelim ya.
Olur hesaplaşma.
Ama ama benim kolsuzum.
Sıkıntı değil ya, hesaplaşma açarız.
Yeter ki abi sen mi iste diyorsun? Aç. Ben
Bu arada sağ üst köşeye abim Instagram'ını koyuyorum. Sağ sol alt köşeye de benim TikTok hesabımı koyuyorum.
aynen kardeşim Instagram kullanmıyor.
Evet ben TikTok kullanıyorum. TikTok'ta iki bin tane takipçim var yani.
Yanlışından yaptı kesin.
<laughs> Yo.
<laughs>
Emeğimin hakkıyla yaptım. Benim de dokuz bin.
Sakın videolarını falan izleme, sonra, sonra bu şey dersiniz.
Arkadaşlar kim daha güzel oynuyor yorumlara yazın.
Ben oynuyorum tabi oğlum.
on üç binlik kupa. Yani.
Yani beni niye eziyorsun videoda? Videodan sonra videodan sonra ayrıca bir konuşalım biz bu konuyu seninle.
Yapacağım şey yok. Konuşuyoruz, konuşuyoruz.
Konuşuyoruz etme bak.
Abi ben öldüm ama sıkıştı. İki kişi birden daldı.
Ben kolsuzum. Ben onu diyorum. Bak şimdi gel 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 gel.
Telefonu ısındı diye bu arada e, kayıyor telefon da onun için kolsuz şimdilik. Yoksa biz güzel oynuyoruz yani.
Haydi hadi gel ya. Övme la kendini, oyna işte. <laughs> E doğdu. Bana bana bir Allah'ım ben kolsuzum diyorum, gelme de gelme.
Kaç yavrum kaç.
<laughs> Kaçmaya bari yaradı. Dayı sen ne yapıyorsun? Sen hayırdır?
Evet <laughs> ben bizi öldürdü. Sopayla girişti.
Bo.
Şimdi e, ben karakterimi değiştiriyorum. Sen hangi karakterle oynayacaksın ona göre yapalım. Allah telefon düştü.
Savaş topu oynayalım o zaman bir el daha böyle.
O zaman ben yine Max'eyim.
Yok. Aynen aynen, Max hızlı bir karakter. İş yapar bence.
Bu arada ben orada ultimi basmasaydım.
Bu arada savaş topu oynayanlara böyle Max'i olmayan kişiler, Max'i varsa eğer ki çok iş yapıyor böyle. Hızına basıyor, koşuyor böyle, toparlıyor. Çok iş yapan bir karakter.
Mortis de Mortis de.
Aynen Mortis zaten lafım yok ona ya. Mortis her oyunda iş yapıyor.
Yani o ayrı bir dert.
Mortis kendi güzel bir karakter zaten. Bak bak Mortis şimdi gidiyor işte, gol atacak.
<laughs> O biraz zor kardeş. Max varken Mortis yer düşmez.
Ne diyorsun sen?
<laughs> Düşer ama o kadar düşmez. Bakın arkadaşlar söylemek istediğim şu yani, iyi izleyin şimdi, hız basacağım ve gol atacağım. Beni korurlarsa eğer.
Ya, yanlışından yapacak kesin.
Beni korurlarsa yaparım.
Aldım herhalde.
Evet yapamadım. <laughs>
<laughs>
Komik bir video. Komik ama güzel bir video. Sempatik.
Sempatik videolardan hoşlanır mısın? Like atıp bize destek olabilirsin.
Abi bir dakika, şaka maka yani. Adamlar almaya geliyor.
Aha, benim ultimi hiç hesaba katmadılar.
Bu arada sen <laughs> kendinin önünü açtın ultinle.
E bu arada teşekkür etsinler bir ya. Tabi karşı taraf için diyorum. Ama bak kolsuzluğum geri, kolum geri döndü.
Kolum geri döndü.
<laughs>
Kolum.
Bu arada kaleme alsaydım onu ne, ne patlardı. Oo, şu var ya Poco'dan nefret ediyorum ya. Sıkıyorum o kadar sıkıyorum. Son dakika geliyor bir canlı dolduruyor ya, beni deli ediyor.
Can basıyor. Aynısı bende de yaşanıyor.
Ya sen niye etme bana, oyun oyna.
Arkadaşlar beş like gelirse demiş miydim de demedim. beş like gelirse yarın yeni video geliyor sabah.
Daha da fazla gelse yine atarız yani. <laughs> beş ve beşin üstü.
Yani.
Oğlum ya adamlar.
Wii! Oğlum öldüm lan, öldüm. Aa kırk can. Lan bana niye atıyorsunuz lan? Sen tek başına ne yapacaksın?
Ben mi? Görürsün şimdi. Hiçbir şey. <laughs>
<laughs> Abi. <laughs> Sen tek başına.
Bana kim dedi bu tik abi ya? Tik ne abi ya? Tik karakter mi?
Sen kendin başın, sen kendin aldın.
Tik Tiki karakter diye kim koydu bu oyuna?
Mehmet abi Allah. Ya kötü ya tek. Sevenleriniz de yüzde yüz vardır da ama o kadar da sevilmez. Yani evlat olsa <laughs> sevilmez bir tek. <laughs> Şimdi bir de soygunda oynayalım. Her map'te bir kez oynayacağız. O kesin. Da elmas kapmacayı arkadaşlar seven var mı ki? Ya ben sevmiyorum da elmas kapmacayı böyle. Son dakikalara adam ölüyor falan. Çok gıcık bir map.
Bunu almayı düşündüm ha.
Ben de Nita alıyorum. dokuz seviyelik. <laughs>
Bir tane lan.
O ayısı çıkartan vardı ya.
Ha, oyunla fazla bir bağlantım yok.
Daha yeni indirdin, ne olabilir ki?
Uzun zamandır oynamıyorum.
Ben eskiden bu arada <laughs> arkadaşlar şeye başladığım zaman dayımak diyordum Dynamite'a.
<laughs> Dayım ayak.
Tabii. Bu arada var ya bunlar kulemizi yer ha. <laughs> O neydi öyle? Siz göremediniz ama. Arkadaşlar.
Hadi o artık patlatalım orada bir şeyi ya.
Patlamayalım.
Helal lan senin ayıya var ya kurban olsunlar. Oğlum bak benim ultiye bastırmam bak. Bak gelmem bak. <laughs> Sizin kötü olur bak.
Bu arada El Primo bizi bitirecek ha, sen onu al. Ben kalelerine vuracağım.
El Primo da bizim kaleye vuruyor ya. Pis herif ya.
O El Primo çok iyi bir karakter ha.
Çok pis bir karakter. Oğlum bu beni niye sektiriyor ikide bir?
Yapacağım bir şey yok. Geldim geldim, daha bir şey yapamaz. Öldürdün mü?
Ya ne öldürüyorsun sen, görmeyen hayvan gibi vuruyor ha.
Oğlum El Primo ile dalga mı geçilir?
Oğlum adamlar yüzde elli beşe kadar götürdü yanını bak. Kardeş git git git.
Yok El Primo yani. Ne diyeyim ben sana? Ad Hayvanın dibi yani.
Oğlum hayvan hayvan.
Bak bak görüyor musun?
Bak bak. Beleşçi ya beleşçi ya. Bu anı bekliyordu var ya yarım saat. Hadi şimdi biz rush rush rush.
Tövbe tövbe.
Rush oyna.
Hadi ayı sana güveniyorum.
Hadi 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 çök çök çök.
Ayımı öldüreni öldürürüm. Dermişim, öldüremeyeceğim. Bari ultini bas kaleye vur. Şu an, şimdi var ya daş.
Aynen aynen.
Oo abi yeniliyoruz ki. Abi Nani çok vuruyor. Ben de diğer Nani'yi seçeyim. Sonra bitsin video. Veya bir el daha atalım.
yüzde on altı otuz üç lan ben aldım sadece onun canlı var ya kulenin.
Abi bu El Primo yine atladı ya.
E al işte hayvan işte. Yerim seni de kulen de.
<laughs> Ben ben de mi şey az. Ee, ben ne alsam? Hı?
Son el daha bir şey oynayalım.
Soygun mu diyorsun?
Yok yok. Hesaplaşma aynen.
Hesaplaşma. Okey. Ee, abi uzaktan bir karakter almamız gerekiyor ya. Uzak ve güçlü bir karakter. Hmm, arkadaşlar Pem olur ya. Pem olur, Pem olur. Ya da Ems. Biz diğer videoyu atamamıştık. Ems'de yirmi bir P G olmuştuk. yirmi dört ben.
Aynen ya birinci çıktı zaten.
Çok güzel de o videoda atamadık.
Aşağı gitsen aşağı git. Bunu ben alırım.
Aşağıda iki tane kutu var. yüzde yüz adam gelecek abi. Ha gelmiyor. Bak gelecek demiştim değil mi? Üstte bir tane daha kutu var. Abi.
Beleşçi.
Bir beni bir salın.
Bak sonra sövüyor diyorlar var ya. Hak ediyor da sövüyorum. Orospu çocuğu. Oyun oyna. beş saniye kaldı.
Sen ne diyorsun?
Ya gel şuraya şuraya gel şuraya. Nereye geçeceksin? Hadi lan robot.
Bu arada biz nasıl söz sansürleyeceğiz?
Evet, gerek yok ki. Barış Kral da çok seviyor. Ben onun hayranım.
Oğlum küfür etme ya. Anamız babamız yiyecek, öleceğiz.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Şuraya
Var ya çok güzel sıkıştırılır. Ne dedim ben, çok güzel.
Bir de ben ultimde. Ay robot da mı aldım ne?
Ama uuu arkadaşlar yargı dağıtıyoruz.
<laughs> Yargı yargı yargı. Ben de attım lan. <laughs> Ya.
Hayır ya. Aa iyi. Oo bunun var ya yıldız gücü var. Çimenlikteyken efsane vuruyor bu.
Bak şimdi bak. Botlara bak şimdi.
Ya, hiçbirine de hasar veremedin yalnız.
Ben, ben senin karakteri ben sanıyorum diyor. Robotu öte kaçıyorum diyor.
Al. on iki peki. Senin için kaç peki?
Aa sen on dört, ben seni öldü sandım abi. Al onu artık hadi ya.
Ya, ya deli oluyorum. Mesaj geldi bu arada.
Ve bu video şimdiden deli bir like hak etti arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bitirelim herhalde ya.
Çekiliş yapalım mı?
Az daha kalanımız bir bizim bir yüz aboneye bir ulaşalım.
Tamam da. Aa, yüz abonede arkadaşlar çekilişimiz var.
Bitirelim videoyu. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz.
Sizleri çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Bay bay.